Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şekilde Karma Mini Games'lere devam ediyoruz. Karma Mini Games özleyenler, bakın size buradan kalp. Gerçi birazcık pankreasa benzemiş olabilir ama olsun. Hadi bakalım. Ne diyorum lan ben? Hadi devam. Buradan uçalım. Oo, oh, hemen uçtu. Havalara uçtu. Sen de gel. Opa, hemen buradan kaskımızı artı kılıcımızı yapıp yolumuza bakmamız gerekiyor. Şöyle gelelim hemen. Oba. Arkadan gelen var mı? Yok. Ben bunları bir açayım kardeşim. Hop, bu neymiş? Obsidyenler falan filan. Oo, oho. Çok iyi oldu bu. Bu işte efsane oldu. Benim aradığım lezzet, aradığım tat budur arkadaşlar. Bol bol bloğumuz da var şimdi. Gideceğim hemen rakiplerimize dalacağım. Selamünaleyküm. Özlemişizdir, özlemişsinizdir beni ya siz. Değil mi? Hop. Aha, Explosive Bow sıkıyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Al, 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 al. Bak gördün mü? İşte bu wandlarımı hemen alalım. Wandlarımızı hemen alalım sizden. Al bakayım. Hayır hayır, öyle yapmak, öyle yapmak olmaz. Öyle yapmak olmaz kardeşim. Hop şöyle bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Heh. Bak öyle geldin. Böyle geldin. Buradan geliyorsan azıcık P V P'nin tadını çıkartmalısın. Güle güle. Oba. O kill de bize yazdı. Güzel oldu. Bu Regen Wand kalsın bu. Thor Hammer. Ne la bu? Thor Hammer ne? Oha. Oy. Aa, Diamond pardon. Demir chestplate. Oo, anında hasar attınız ha. Aferin. Oynamayı bilen bir insan var. Şuradan Regen Wand da yaptık. Gel bakayım. Bitti bitti bitti. Bitti abi, bitti buraya kadar. Bitti bitti buraya kadar. Bitti bitti. Regen olamazsın artık. Evet. Oo, oluyor oluyor. Oyuncu vallahi hırslı. Bayağı bir hırslı. Ee, nereye gitti o? Sen ne yapıyorsun ya? Heh, sonunda gitti. Hop. Buradan da devam ettik. Ben kaç kilim var? İki. Sevgin de var. Al. Al bakayım. <laughs> Al bakayım, gittin oğlum sen de. İşte bu kadar. Thor Hammer'ı falan adamda kullandı. Beyni yandı. Beyni döndü. Keskinlik dört falan diyor la bu. Çok iyi abi. Kırılmazlık falan da diyor. Verimlilik falan, bunları geç. Bunları geç abi. Çok zekice bir hamleyse söyle biz de yapalım kardeşim benim. Skywars'ta kaldığımız yerden devam. İlk parttaki Lucky Island'da Lucky Block'lardan çok güzel şeyler çıkarttık arkadaşlar. Bayağı tatlı bir oyun oldu. Ve bu arada yeni galiba Skywars'taki arkadaşlar. Bakın ben e, ilk defa görüyorum sanki. Ya da uzun zamandır CubeCraft'a gelmediğim için öyle sanıyorum, emin değilim. Hoppa, sular, hemen kafalıklar. Bir ayakkabımız eksik oldu ama olsun kardeşlerim, canımız sağ olsun. Hemen buradan da şöyle bunları aldık. Bir de doğru gidelim. Kar topu, ateş topu falan filan. Ateş topu mu pardon. <laughs> Kar topu falan gelmesin de. Burada ateş topu ne arar kardeşim? Burası Skywars yahu. Aha bir dakika, insan geldi. İnsan geldi, bir dakika dur. İnsan, insan. İnsancık. Bir dakika dur. Rakip geldi. Rakip geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, işte bu kadar. Bunları biz bir alalım. Bir dakika dur. Şunu bir balığımızı bir yiyelim. Lütfen bir gelmeyin lütfen, rica ediyorum. Ha, geldin sonunda geldin, gel. Allah aşkına gel. Ok mu sıkacaksın? Al. Al sana ok. Al sana ok. Al. Al ok. Aldın mı oku?
Ha? Oh oh. Galiba burada birazcık problemimiz var. Morunlardan iyi kaçtık. Hey sakin ol. Evet bir saniye. Bir saniye. Al. Bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz hepiniz? Egg Wars ile kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Çok keyifli bir karma mini games oluyor. Lucky Island oynadık. Skywars oynadık. Şimdi Egg'de bedler gelecek. İşte ondan sonra Survival Games'ler falan gelir. Hep beraber coşarız arkadaşlar. Let's go! Atla oğlum. Buradan şunu al. Arka taraftakini de al. Ve ondan sonra hiç blok sıkıntısı çekmeden gidelim abi. Tutmayın eşudayınızı. Şurayı da alayım ben. E, tabii ki de ben alacağım. Yes. Tabii ki de ben alacağım kardeşim. Siz mi alacaksınız bir de? Heh, speed bridge yaparken düştü birisi galiba. İşte bundan bahsediyordum. Ben alayım ki en azından sıkıntı çekmesin bizim takım. Hop be, şöyle midden hemen bir yolumuzu yapalım. Yay! Kardeşlerim daha fazla karma mini oyun için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anlıyorum. Evet ya, daha deminki e, olaydan ben sorumlu değilim. E, C T R L, Shift e, bir şeyler tuşlarım böyle bir klavyedeki tuşlarımın yeri değişmiş, yeri dağışmış ve karışmış. O yüzden öyle şeyler olabiliyor bazen arkadaşlar. Arada sırada yani. Önümden çekilsen de altıma blok koysam şu rakibi kovalasam ya, değil mi? Nereye gidiyorsunuz sayın beyefendi? Aa, ne tarafa doğru kaçıyorsunuz ya öyle? Ama böyle olmaz ki sizin yaptığınız ayıp. Ayıp ki sizin yaptığınız. <laughs> Hem de çok ayıp. <laughs> Baktın yani düşmüş bir insanı gördüğün zaman hemen base'ine doğru koşmazsın. Koşarsın bu arada. <laughs> Çekilmiyor abi. İşte böyle. E, CubeCraft'a hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Çıtır şuradan bir vuralım. Çıtırından şuradan bir vuralım. Elimle atarım. Elimle atarım. Ah çaldı, havada çaldı. Havada çaldı koşeyi. Bütün kili havada çaldı. Hırsız. <laughs> Aha yazık lan. Ben setli metli biri sandım ya. Tipe baksana Allah aşkına. Evet. Şş, arkandayım oğlum, arkandayım lan, arkandayım. <laughs> Sonuncusu nerede? Ben kaç kill aldım? iki kill mi aldım ben? Neyim, neyim lan ben? üç kill almışım, evet üç kill almışım. E bizimki maşallah setlenmiş. La insan bir pusula falan alır diyeceğim de ben burada geldim diamond kılıcı aldım. Pusulayı da almaya gerek kalmadı, yendik, devam. Kaldığımız yerden Bed Wars'la devam. Hadi bakalım, The Bridge falan da gelecek, hiç merak etmeyin. Sen bir gel hele gel, yaklaş hele bir yaklaş. Şöyle birazcık yükseldik. Tamamdır. Evet o da o yükseliyor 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 yükseliyor. Bravo kardeşim. Tutunabilir miyim? Tutundum. Evet sıfır canın kaldı lan sende. Yazlık oldu sana kardeş. Vallahi çok yazlık oldu sana. Yes, neredesin sen? Hop buradasın sen. Yeppa. Buradan geldik. Hemen gelelim hemen buradan. Şöyle ve buradan böyle. Ve gelelim şuradan şu şekilde. Evet. Bum. Gülü gülü. Wow man. Vallahi birazcık sert oynadık ha. Şimdi midi topladığımı gören toksikler. Yine sen midi mi topluyorsun ha? Midi mi topluyorsun sen yine? Evet midi topluyorum ben yine. <laughs> Ne yapacaksın? Topluyorum tabii.
Toplamayıp ne yapacağım? Buradan iki tane pearl aldım ben. Değişik bir stratejiyle oynayacağım bu sefer. <laughs> Çok enteresan, değişik bir strateji olacak bizim için. Yes. Ben buradan bütün malzemeleri aldım. on dört oldu. Harika. Gel oğlum. Oh no. Bir dakika. Oh no. Oh no. No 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 no. Gel bakayım buradan. Evet, bayağı bir güzel. Bana giden görürsem direkt ben dalacağım. Ay gitti gitti gitti. İkisi de bana gitti hem de. Abi şaka. İkisi de bana gitti. Kamera şakası gibi. Hey yo, let's go. Hey ho, let's go. Gel bakayım. Hoba, sakin. Sakin. İşte bu. Harika. on altı tane zümrüt mü? Ne yaptın ya? Bak pat. Gördün mü? Gel bakayım. Hız iksiri içtim. Karşı koyabilecek misin ya? Hız iksiri içtim. Hala cesaretin hayranım yani. <laughs> Gerçekten hayranız abi. Ben de Bridge'de kötüyüm ama yapacak bir şey yok. Oynayacağız artık. Gel bakayım buraya. Hoba. Aa, ok sıkamadım. Evet. Aa. Tutunamadı. Ne oluyor lan? Ve güzel oldu. Şöyle bir sıfırımızı yapak mı? Yaptık valla. Şansa bala bir sıfır. Yes. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ben de kötüyüm. Abi dünyanın en kötü oyuncusuyla karşılaştık The Bridge'de. Hadi ben The Bridge'de iyi değilim de bu hiç iyi değil. Aa, niye öyle şeyler yapıyorsunuz ya sayın komşum? Yani evet. Hoba. İyi atladım he. Neresin? Bana mı gidiyorsun? üç sıfır. Herhalde oyundan çıkar diye tahmin ediyorum. Yakışır. Yakışır ve The Bridge'i e, ve Karma Bir Games'leri özlediğinizi söylüyordunuz yorumlarda. Ben de dedim ki bir yapayım ya. Vallahi bir yapalım. Selamlar, merhabalar. Oy man. Oh my god. <laughs> Bu ne güzel domates çorbası. <laughs> Onun gibi oldu. Ne yap? Of. Of arkadaşlar bir şeyler yapıyor bu. <laughs> Abi çok enteresandı rakip. Gerçekten çok acayip bir insandı. <laughs> Çok iyiydi. Survival Games'le kaldığımız yerden devam ki. Hadi bakalım. Devam ki, parçalıyoruz ki, zon seksen beş ki falan. İyi, iyi. Neyse tamam. Şu an şey yapmayalım hemen öyle. Saçma sapan. Hop gel buradan. Oo, iki tane gapple aldım. Kaç? İki tane gapple'ımız var abi. Elimizde gösterirsek çok pis döverler bizi. Burada bir yerde kutu vardı. Evet kutu. <laughs> Sandık. Millet chester, ben kutu diyorum arkadaşlar. Evet. Farkımız tarzımız. <laughs> Saçma sapan. Dur, gelen var mı? Abi şunu değiştir abi. Aha bir tane bundan, bunu da al. Bunu da al. Oo çok iyi. Devam abi yolumuza. Oy bak bu güzel oldu. Bak bu iyi oldu işte. Ne bu? Tahta kılıç, taş balta. Ya aynı hamam aynı tas kardeşim. Hadi bakalım bir tane daha diamond çıkarsa diamond kılıcımı da yaparım. Bundan sonra kılıç derdimiz falan da kalmaz abi. Haydi bunu al, bunu al, bunu al. Abi ya hiç istemiyorum ben. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? O olta ama. Sandalım falan olsaydı buraya rahat rahat gelseydim. Bu ne abi, bu ne abi, bu ne abi? Geç tahta kılıç falan.
Geç gözünü seveyim. Bunlar ne gözünü sevdiklerim. Yapmayın. Yapmayın ya. Bu ne? Aa, chestplate bulduk. Taş kılıç. Evet. Taş kılıcı da aldık. Seviye atladık abi. Medeniyete, medeniyete ulaştık. Medeniyete. Sen geleceksin mi benimle? Kapışacaksın mı? No, olmaz kanka, olmaz. Olmaz kanka, olmaz, olmaz. Hayır olmaz kanka. Olmaz. Olmaz, olmaz. Gel bakayım. Gel bakayım. Azıcık bir gel. Bir kapışalım ya. Bir kapışalım gel. Hop hop şöyle aldık bunu. Aa, diamond külçesi varmış. Çubuklar nerede? Burada. Bunlar nerede? Burada. Çok iyi abi hemen. Hızlı hızlı. Sen mi geliyorsun? Buradan devam. yirmi. Aa, alıyor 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 alıyor. Alıyor alıyor almasın. Şunu bir yiyeyim ben. Şunu bir yiyeyim hemen. Arkadaşlar gel. Gel gel gel. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım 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 bunu. Alalım bunu. Hey. Yes. İşte bu kadar. Oh be. Burayı aldık. Ey sakin. Sakin. Sakin sakin sakin. Sakin lan. Sakin lan. Hop bir dakika. Bum. Şunu bir yiyeyim ben. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. İşte bu. Ölüyordum lan az kalsın. Abi görüyorsunuz var ya. Ölümlerden döndük ha. Vallahi ölümlerden döndük. Şuradan altı yemeği de alayım ben en iyisi. Yes. Bunu da al böyle. Çok güzel. Harika be. Bir tane sadece crafting table'ımız var. Onu da buraya atarım. Ve ondan da hemen şeyi craft ederim. Bir tane ayakkabı craft ederim abi. Çok da güzel oldu. Nice. Abi full demir set artı diamond kılıcımızı olmayı başardık. Sen hemen ben bu burada bir alsam mı ya? Sen hemen burada bir alsam mı ya? Gel. Gel. İşte bu kadar. Al bunları da. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Oy. Arkamızda sağımızda solumuzda kimsecikler var mı? Yok. Biz anormal geliştik arkadaşlar. Bayağı tatlı olduk. Aslında bir tane daha adam bulsam e, şey yapabilirdim de. Pantolon yapabilirdim de. Maalesef onu yapacak kadar da e, şu an diamond bulamadık. Vallahi insan buldum. İnsan buldum. Pıt. Önüne doğru şöyle. Önüne doğru böyle. Evet işte bunlar böyle geldi. Gelen neden yok diye düşünüyorum. Çok güzel. Altı elma dız. Altı elma dız. Ee, bir şey dızlamalık bir şey yok. Altı elma dız. Altı elma dız. Altı elma dız yok. Dız yok. Sen team yapıyorsun ona. No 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 no. Sen bir dursana, ben şu ayakkabıyı bir alayım ya. Ben bu ayakkabıyı almam lazım da. Sen şunu atalım, şunları bir atayım ben komple bir. Bunları bir gönder. Bunu al geri gönder. Eşideyim helikopter. Gel bakayım. Eşideyim helikopter. Bunu al geri gönder. Hop. Hop. Bir saniye dur. Evet. Evet. Gel bakayım gel. Evet yandın. O diamond ayakkabıyı istiyorum. O diamond ayakkabıyı istiyorum kardeşim. Ya o diamond ayakkabı benim olmalı. Yes. Yes. İşte bu. O diamond ayakkabıyı almalıyım, almalıyım. Aldım. Abi çok iyiyiz şu anda. Ya abi mükemmel, full diamond olabiliriz ya. <laughs> E gittin ki. <laughs> yedi kill'le S G'de çok güzel bir şekilde kazandık. Diamond ayakkabı ve diamond kafalık mükemmeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.